Ne ekersek onu biçiyoruz. Gül diktiğimiz yerden buğday devşirmeyeceğiz. Toplum olarak, öğretmenler olarak, anne babalar olarak, ebeveynler olarak verdiğimiz şeyi biçiyoruz. Bendeniz hani ilk defa on beş yıl önce bu yola çıktığımda bir grup hocamızla böyle namaza davet çalışması yapalım dediğimde mesela sizin de yakinen tanıdığınız bazı isimler namazın da konferansım olur diyenler oldu. İlk yayın evine, ismini vermeyeyim incinmesin kardeşler, kitabımı verdiğimde üç ay beklettiler. İlk kitabımdı. üç ay sonra kibarca reddettiler. Dediler ki bu kategoride bizim yeterince kitabımız var. Biz şimdilik düşünmüyoruz dediler. Reddettiler mesela. Reddedildim ilk şeyde. Ve daha sonra o redlerin tamamının lehimizde güzel gelişmelerine de şahit olduk. O reddeden yayın evi daha sonra onlarca defa e, hocam bize de bir kitap verir misiniz dedi. O namazında konferansım olur diyen bazı büyüklerimiz, ya biz yanıldık, dört yıl bekledim bunun arkasında ne çıkacak diye bekledim. Ama ben yanıldım, yanıltan Allah'a hamdolsun. Ahmetciğim bir görev olursa biz hazırız diyenler oldu.